Almak istedik. Önce biraz Tanzimat Tiyatrosu'ndan konuşacağız. Sonra peşine neden Şinasi'nin şair evlenmesinin bizim için önemli olduğunu, tarihimizdeki yerinden falan bahsedeceğiz. Sonra satır satır böyle bir yakın okuma yapmaya çalışacağız. Önce biraz geçmişteki bilgilerimizi hatırlasak sanki iyi olabilir. Böyle sizle şiirde aslında sizin de aşina olduğunuz bir şey. Böyle bir tarihsel izlencede bizim için dönüm noktaları vardı değil mi Ayşenur Hocam? Mesela işte neydi?
Bu kronoloji dersinden de hatırlayacaklardır. Şiirdeki yaptığımız kronoloji dersinden.
Hı hı. Evet, bizim için mesela İslamiyet'i kabul etmek çok yeni bir şeydi. Başka başka türler gelmişti İslamiyet'in kabulüyle birlikte. İşte gazel gelmişti, kaside gelmişti falan. Sonra başka bir bizim için önemli olan yer vardı. O da Batı'yla yakınlaştığımız, yakınlaşmak durumunda kaldığımız bir dönem. İşte Batı etkisindeki Türk şiiri demiştik hatta, Türk edebiyatı demiştik o zaman içinde. Savaşlardaki yenilgilerimiz, böyle ekonomik kayıplarımız falan bizi Batı'ya yakınlaştırmıştı. Çünkü onlar teknolojide, savaşlarda gelişmişlerdi. Bizim o dönemki stratejimiz olarak bu sefer Batı'ya yakınlaştık. Onların türlerinden beslenmeye başladık. Neler vardı mesela o dönem bize gelen? Gazeteler vardı, roman gibi türler vardı. Bir de içlerinde aslında halka eğitmeye en elverişli olacak tür olan tiyatro vardı. Mesela neden tiyatro halka eğitmeye elverişli olabilir?
Bunun <laughs> cevabını bekleyeceğiz mi?
Ayşe Hocam.
<laughs> Mesela bunu düşünsünler ya. Bu arada bana şöyle geliyor Feyza. Çünkü ben mesela şeyi de merak ediyorum. Şair evlenmesini, şimdi bu bizim şair evlenmesiyle ilgili ilk ders kaydımız ya. Aslında çocukların kendi şahsi okurluk tecrübelerini dinleyememiş olacağız. Belki sonunda tüm kayıtları onlar seyrettikten sonra sonunda yapacağımız bir böyle bir yarım saatlik dersimizi değerlendirmeye ayırıp ne düşünüyorlardı? Metni ilk okuduklarında ne hissetmişlerdi? Sonra işte tarihsel süreçteki değerini görünce ya da yakın okuma yaptıktan sonra kanaatlerinde ne değişti? Belki öyle bir değerlendirme dersine ihtiyaç var gibi geliyor. Yani bu soruların cevaplarını orada da konuşabiliriz birlikte.
Olur. Aa, evet, hatta çok çok güzel olur.
Hı hı.
Çünkü bundan sonra da
Çünkü ben hakikaten şair evlenmesiyle ilgili şeylerini merak ediyorum, kanaatlerini merak ediyorum.
bundan sonra
Çünkü muhtemelen bu ne dediler. Çünkü yani bir şeyin, bir türün çok ilkel diyebilir miyiz bilmiyorum ama çok evet iptidai bir ürünü ya, evet.
iptidai, evet, en iptidai örneği.
Yani bunu neden okuduk? Şimdi tiyatro bu muymuş?
Evet.
Bizim ilk tiyatromuz bu mu diye şaşırmışlardır muhtemelen. Onların o şaşkınlıklarını da görmek isterdim açıkçası. Şimdi asenkronun da dezavantajı bu.
Bir de aslında gittiğimiz, Hı hı. Tanık olduğumuz tiyatrolar aslında çok çok gelişmiş türleri onun, böyle bizi etkiliyor falan.
Doğru. Bugün seyrettiğimiz öyle.
Şair mesela baktığımızda aynı etkiyi yaratmıyor olabilir ama onun da başka o dönem içinde çok başka etkileri olmuş. O etkileri biraz belki konuşmak lazım.
Hı hı.
O dönemde tiyatroya çok başka bir önem veriliyor. Çünkü işte gazeteler evet halkı başka bir bilince sokmak için, işte romanlar başka bir insan tipi profili oluşturmak için ortaya çıkıyor. Hatırlarsanız sizle mesela şeyi konuştuk. Hürriyet Kasidesi'ni konuştuk.
Hı hı.
Değişen ne dedik? Değişen yeni konular, böyle içine giren hak, adalet, hürriyet gibi falan halkı başka bir yere kanalize edecek konular vardı. Aslında tiyatro da böyle halkı bir şeylere adapte etmek için, o süreci tamamlamak için gelen bir tür.
Burada öneri olarak şeyi söyleyebiliriz belki.
Ve
Özür dilerim böldüm seni ama Namık Kemal ve Hürriyet Kasidesi'nden bahsedince Vatan yahut Silistre'yi de belki böyle bir ekstra, evet oturup belki inceleyemeyeceğiz.
evet.
Müfredatımızda şu an için yok. Ama mesela o dönemin Tanzimat Tiyatrosu'nun bakışını anlamak için belki Vatan yahut Silistre'yi de paylaşabiliriz öğrencilerle. Ekstra okumak isteyen, kendine bir katkı sunmak isteyen bakabilir ona.
Evet. İlk gösterilime koyulduğu zaman böyle halk sokaklara dökülmüş falan. Neden bu kadar büyük bir etki yaratıyor gerçekten? O halkı o sokağa dökecek ne olmuş diye gerçekten düşündürücü bir şey. Hı.
Burada da bildikleri bir kavram devreye giriyor, katarsis. Yani tiyatronun seyirci üzerindeki o büyük duygu boşalımı etkisi aslında.
Evet. Evet.
O heyecanlandırmaya ve coşkuya çok müsait bir tür.
Aha, o yüzden zaten tiyatroyu özellikle seçmiş Tanzimat edipleri. Neden? Bir yandan halkı düşününce o dönem böyle çok okuma yazmayı hala çok bilmeyen bir halk var. Bir yandan birkaç şeyle birden etkiliyorsun onu. Görsel olarak, işitsel olarak da onunla bir iletişim içindesin. Bir de gerçekten o katarsis dediğimiz olay var. İnsan kendini orada onun yerine koyuyor, o duygu boşalımını yaşıyor. Çok çok daha diğer edebi türlere göre etkisi çok daha büyük bir tür oluyor dolayısıyla. Böyle bir dönemde Şinasi diye bir edibimiz var. Kimdir Şinasi? İlk başlarda şurayı belki söylemek lazım. Abdülmecit döneminde Şinasi yurt dışına gönderiliyor, Fransa'ya. Neden? Oranın işte kültürünü bir tanısın, oranın yazarlarını tanısın ve buraya Osmanlı'ya gelip aslında buradaki bu faaliyetler hakkında bir O dönemi bilinçlendirsin diye gönderiliyor. Aslında bilinçli bir tercih olarak gönderiliyor yani. Sonra geri döndüğünde Abdülmecid ona bir tiyatro yazmasını istiyor. Ismarlama bir eser yani aslında Şair Evlenmesi. Abdülmecid'in istediği o ısmarlama eserde neden Şinasi acaba böyle bir eser ortaya koymuş? Okuduk böyle. Bakınca saray için yazılmış bir eser. Önceleri düşünelim. Abdülmecid'e bir eser sunulacak olsa kasideler, gazeller, divan falan sunulmalıydı. Çok çok daha bir üst perdeden bir şey sunulmalıydı aslında. Ama burada Şinasi'nin sunduğu esere bakınca herhangi bir töre komedisi gibi duruyor. Tek perdelik, böyle bir evlilik anlatan, ama onunla evlenmedi, bununla evlendi meselesini anlatan.
Burada töre komedisini de hazır yeni öğrenmişlerken komedinin türleri arasındaki farkı, töre komedisini belki tekrar tanımlasak, hatırlatsak güzel olur.
Hatırlatalım. <laughs>
<laughs> Tamam, ben hatırlatayım. Töre komedisinde eserin yazıldığı milletin geleneklerini, örf adetlerini eleştiren komedi türü demiştik. Şair evlenmesinde de aynen töre, örf adet oradan geliyor.
Sarayı.
Şair evlenmesinde de aslında en temelde birçok eleştirisi var.
Hı hı.
Bunu birazdan detaylıca konuşacağız ama en temelde görücü usulüyle evlenme gibi bir örfümüze, adetimize temel bir eleştiri var aslında. Töre komedisinin tipik örneklerinden biri.
Hı. Bakınca da o döneme kadar aslında saraya böyle bir eserin taşındığı da görülmemiş. Saray için bir eser yazıyorsun, böyle kıymetli, haşmetli padişaha falan. O döneme kadar yazılan eserlere bakınca bu çok daha basit bir konuyu, halkın çok gündelik bir konusunu saraya tiyatro formunda daha önce görülmemiş bir formda taşıyor. Bu arada hiç sahnelenmemiş, yani sahnelendiğine dair bir bilgimiz yok. Yazılı bir eser halinde ısmarlama bir eser. Burada daha önce böyle bir eserin olmaması üzerine belki konuşabiliriz diye düşünüyorum. Mesela Ayşenur Hocam, hiç o döneme kadar batılı tarzda Türk tiyatrosu diyebileceğimiz bir eser var mı acaba? Neden ilk bu diyoruz?
Bu sorduğun soru aynı zamanda aslında şey sorusunun da cevabı. Çok kişisel bir yerden okursak, şu an nun içerisinden okursak, biz neden şair evlenmesini seçtik ya da neden edebiyat müfredatında şair evlenmesi okutmak gereklidir? Neden o tarihsel süreçte bu kadar önemlidir sorusunun cevabı bu aynı zamanda. O döneme kadar batılı anlamda tiyatroyu biz yine batılılardan görmüştük. Yani kaynaklardaki ilk örnek, en eskiye gidebildiğimiz örnek 16. yüzyıla kadar dayanıyor. 16. yüzyılda İtalyanlar, Fransızlar kendi büyük elçiliklerinde, bizim topraklarımızdaki elçiliklerinde aslında küçük gösteriler, operalar yapıyorlardı. Ve bunlara Türk izleyicilerin de katıldığını biliyoruz aslında. Yani muhtemelen çift dilli ya da Türklerin de anlayabileceği bir şekilde oynuyorlardı. Çünkü o büyükelçilikteki programlara Türklerin de katıldığı arşivlerde önümüze çıkıyor.
Bununla birlikte asıl sıçramayı daha ziyade 18. yüzyılda biraz 3. Selim'le birlikte görüyoruz. O da çok yenilikçi bir padişah. Biraz bizim edebiyatımıza giriyor mu, girmiyor mu? Onun mesela tiyatro binaları yaptırdığını biliyoruz. Tabii bunlar çok biraz tarihin konusuna girdik şu an. Edebiyat tarihinden çıkmış, direkt tarihe girmiş gibi olduk ama yani hep Batı kaynaklı, Batılıların bu topraklarda bir şey yapmaya çalıştığı, ürettiği oyunlardı. Ki zaten bunun çok geleneksel yansımaları da var düşününce. Çok mesela bizde kadının sahnede olması çok geç gelen bir şey.
Evet.
Hatta <laughs> senin güldüğünden de güldüğünü de anladım.
Evet.
Kadının seyirci olarak katılması bile Tanzimat dönemindeki gazetelere baktığımızda eleştirilen bir şey. Şimdi biraz daha yaklaşalım Tanzimat dönemine o zaman. 3. Selimleri de geçelim. Yavaş yavaş artık Şinasi gibi aydınlar yurt dışına gönderilip oradaki kaynakları bir öğrensinler, tanısınlar ve dönsünler topraklarına, bizim dilimizle, bizim milli kültürümüzle bir şeyler üretsinler dediklerinde o an İstanbul'da karşımıza çıkan örnekler daha ziyade aslında yine azınlıkların tiyatrosu. Onlardan evvel, Şinasilerden evvel. Özellikle İstanbul'daki Ermenilerin tiyatro konusunda bizim edebiyatımıza müthiş bir katkısı var. Burada bizimi Osmanlı olarak söylüyorum. Ben şeyi hatırlıyorum Feyza. Senle onu hiç konuştuk mu bilmiyorum. Ben üniversitedeyken Mehmet Fatih Uslu'dan Ermeni Edebiyatı dersi almıştım. Hiç Fatih Hoca'yı konuştuk mu seninle? Müthiş bir insan. Yani bu arada çocuklara da önerim olsun. Fatih Uslu'nun makalelerine, kayıtlarına, işte online derslerine falan bakabilirler. Mesela ben o Ermeni Edebiyatı 4. sınıf dersiydi. Ben 1. sınıftayken derslere kaçak giriyordum. 4. sınıf derslerine.
Boğaziçi sıralarında.
Ama yani bana müthiş bir perspektif katmıştı. Çünkü Ermeniler şimdiye kadar hep işte ön yargıyla yaklaştığımız, bilmediğimiz, tanımadığımız, aradaki işte gerilimden dolayı çok da tanımadığımız bir millet ya.
Evet.
Aslında Osmanlı kültürü içerisinde İstanbul'da üretilen edebiyatta, gazetecilikte, matbaada, üretimde Ermenilerin ne kadar çok şey ürettiğini, bizim pek çok yazarımız işte övündüğümüz ilk kadın yazarımız şudur dediğimizde aslında bizim o kadın yazarımıza gelmeden Ermenilerin pek çok kadın yazar çıkardığını biliyoruz ve bunlar da İstanbul'da yaşıyor. Onlar da İstanbullu, Osmanlılı ve Türkçe alfabeyle yazıyorlar.
Osmanlı.
Türkçe yazıyor aslında metinlerini. Çünkü çift dilli, yani hatta çoğu metinler şeydi, bazıları Ermeni harfli Türkçeydi.
Hı.
Yani Türkçeyi Ermeni harfleriyle yazmayı tercih etmiş. Ama sonuçta Osmanlı'nın bir üretimi ve o da Osmanlı'nın vatandaşı. Şimdi bütün bu ötekileştirmenin haricinde benim için bir de daha birinci sınıftayım. Müthiş bir perspektifti.
Okuduğumuz biraz Ermeni oyunlarını da hatırlıyorum. Bugün hala şeyde sahneleniyor bu arada. Mesela Şark Dişçisi, bir Ermeni yazarın oyunu. Şehir tiyatroları hala oynuyor onu. Çünkü bu büyük bir kültürün parçası. Orada güldüğün yere geri dönelim. <laughs> Güllü Agop kendi tiyatrosunu kurduğunda Türk kadınlar da, Müslüman kadınlar da tiyatroya gelebilsin diye paravanla ayrı bir bölme yapıyor. Onlar orada ayrı izlesinler diye.
Evet.
Ama mesela dönemin gazeteleri şeyi çok sert eleştiriyor. Ne demek kadına ayrı yapmak, işte ayrı bir bölüm kurmak, onu tiyatroya davet etmek. Kadın zorunlu haller haricinde camiye bile gitmemeli yani. Erkeğin içine karışmamalı, topluma karışmamalı deyip kadının kamusal alandaki görünürlüğünü zedelemeye çalışıyor aslında. Şimdi daha seyirci olarak
Şimdinin gözünden bakınca çok olanaksızmış gibi geliyor değil mi? Nasıl ya falan diyoruz bakınca.
bugünden bakınca değil mi? 2020'den bakınca mı?
Evet, evet,
Evet, yani düşünsene kadın daha seyirci olarak katılamadığı bir şeyde nasıl sahnenin üstünde üretebilir, oynayabilir, sunabilir? Bu yüzden biraz da çok geç geliyor aslında. Çok bizim kültürümüzle de uyuşmadığı için. Ama bir yandan da dediğin gibi şey yanı çok baskın tiyatronun tür olarak.
evet.
Halkı eğitmek, mesajını direkt vermek ve etkileyici bir biçimde onu işte o coşkunlukla vermek kısmında evet inanılmaz uygun bir tür aslında.
Hı. Bu arada sansüre de o yüzden en açık tür.
Evet, doğru.
Çünkü istediği mesajı direkt veriyor ama kimin istediği mesajı verdiği de orada önemli bir faktör oluyor.
Doğru.
Şair evlenmesine geri dönersek o döneme kadar evet biz ilk diyoruz ya onun ilkini biraz senin anlattıklarınla açmak istiyorum. Evet 16. yüzyıldan beri bizde edebi anlamda bir tiyatro var. Ama nasıl var? Ya yabancı bir dilde yazılmış, Ermenice olabilir, Fransızca olabilir.
Evet. Bizim ürettiğimiz değil. Azınlıkların ya da evet.
Ya çeviri bir eser ama çeviri de zayıf bir Türkçe'ye çeviri. Dolayısıyla halkın anlayamayacağı bir şey. Bir de hepsinden bağımsız olarak halkın konularını anlatmıyor. Dedim ya daha demin.
Ha, evet, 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 kesinlikle.
Evet, Abdülmecid'e sunulan bir eser çok basit bir görücü usulü evliliği anlatıyor. Ama o döneme kadar gelen eserlere baktığımızda halkın meseleleri değil hiçbiri. Yani halkın gidip izleyebileceği, aktif olarak katılabileceği bir tiyatro eseri yok şair evlenmesine kadar.
Bu arada şey bile ne kadar yeni. Halkın katılabileceği deyince aklıma o geldi. Mesela seyirci olarak katılmanın dahi bir adabı var. Mesela Türk milleti ona da çok yabancı. O dönem bu da çok eleştiriliyor.
Ha evet.
Türklerin tiyatro izleme konusunda mesela sessiz olmamaları çok eleştiriliyor. Çünkü şimdiye kadar orta oyunlarıyla ya da geleneksel Türk tiyatrosu daha seyirciyi içine alan, mesela orta oyun yani ortada oynanan ve seyircinin de çevresini sardığı, izlediği, gülüştüğü, ortada oynayan kişinin ona birebir laf attığı, çok seyirci ve oyuncunun iç içe olduğu bir kültür.
Evet.
Mesela Türk seyircisinin tiyatrolarda sessizce kalıp dinleyememesi, seyredememesi dönemin gazetelerinde çok eleştiriliyor. Bir yandan kültüre de çok yabancılar.
Hatta aşağı su döküyorlarmış falan.
Efendim?
Böyle şeymiş, aşağı su döküyorlarmış, bir şeyler yapıyorlarmış. Orada aslında interaktif diyor yani.
Evet, mesela çünkü tiyatro binaları batılı formda yapılmış, batılıların yaptığı tiyatro binaları, loca sistemi var. Mesela üst kattaki locadaki alt kattaki rahatsız ediyor, ona su döküyor, taşkınlıklar yapıyor. Bir eğlenmeye gelmiş, eğitilmeye gelmemiş ki.
Evet.
Yani bir yandan o adabı,
Çünkü o dönem
ya bu kendi milletimizi kötülüyor gibi olmasın tabii ki ama bu çok kültürel ve doğal bir süreç yani şu an kimsenin milliyetçilik duygularının kabarmasına gerek yok. Ya bu bilmediğimiz bir tür, yeni bir tür. Biraz onun getirdiği adaba da uyum süreci biraz vakit alıyor tabii ki. Yani bunun doğallığını anlatmaya çalışıyoruz aslında şu an.
ama gerçekten bizim o döneme kadar gördüğümüz şeylerde de bu var aslında. Bir orta oyununda birbirine gerçekten su atmalı, laf atmalı, şaka yapmalı, birlikte şarkılar söylemeli bir tür var şimdiye kadar ve halk buna alışkın. Yani birdenbire sessizce, hiçbir şey söylemeden izleyeceği bir türe geçiş yapmak biraz onlar için de zor muhtemelen.
Bu arada tam bu noktada bence Brecht'i de hatırlayabiliriz. Mesela Bertolt Brecht'in batılı anlamda dünya tiyatrosuna getirdiği yenilik ne? Seyirciyle sahnedeki arasındaki o keskin çizgiyi yumuşatmaya çalışıyor. Seyirciyi de aktif bir şekilde sahneye katmaya çalışıyor. Ama bu aslında bizim geleneksel tiyatromuzda vardı. Hani biraz şu an şeyi telafi etmeye çalışıyorum, fark ettin mi?
Evet, doğru.
<laughs> Milliyetçilik duyguları kabaranları.
Daha demin su dökmeyi bir
Bizde de vardı, bizde de vardı, merak etmeyin diye ama mesela onların o keskin çizgiyi yumuşatmaya çalıştığı yerde biz zaten vardık. Bizde o iç içeydi. Bu bir övünç kaynağıysa bilmiyorum öyle mi ama bunların hiçbir tabii övgü ya da yergi olmamalı. Doğal süreci anlatıyoruz. Bir yandan da öyle yani.
Bugünün gözüyle bak.
Seni çok böldüm, kusura bakma.
Yok yok. Ama gerçekten bugünün gözüyle baktığımızda hepsi böyle birer şey gibi geliyor. Ya nasıl ya dediğimiz şeyler. Ama o dönem için öyle gelmiş o adam. Öyle bir kültürden gelmiş gerçekten. Burada geleneğe değinmemiz de biraz güzel oldu. Mesela evet, şair evlenmesine ilk tiyatro eseri diyoruz. Biz böyle daha geçen hafta şey gördük.
Batılı anlamda.
Meddahlar, Karagözler, orta oyunları falan gördük. Sahnelenen bir eser.
Çok özür dilerim ya, şey diyecektim.
Ne
Bu arada birazdan yakın okuma yapmaya geçtiğimizde satır satır baktığımızda ya da tatlış tatlış baktığımızda şeyi söyleyelim yani. O bazı yerlerde ton o kadar çok geleneksel tiyatronun tonu ki şey diyorsun yani şu an ben bir muhavere bölümü izliyorum yani karşılıklı şu an söyleşiyorlar diyorsun.
Evet.
Bir yandan çok o kadar keskin bir ayrım da yok. Yani Şinasi'nin ürettiği şey de evet yeni bir form öğrenmiş. Fakat bu toprakların insanına, bu toprakların insanın hikayesini anlatırken o formu biraz eğip büküp geçiş dönemi gibi sunuyor bize. Yani çok da çat diye tamam Batı tiyatrosunu çözdük değil ki zaten Çehov'u okuyunca, Çehov'dan sonra şair evlenmesine geçiyoruz.
Zaten böyle
Biraz onu da okuyunca aradaki o şey, neden şair evlenmesini biraz iptidai bulduğumuzun cevabı çıkıyor ortaya. Çünkü bir geçiş dönemi eseri bir bakıma da.
Yeni yeni öğrenilen bir türün eseri.
Gerçekten o dönem gerçekten ama böyle parçaları koymasa da sanki izleyici de bulamazmış gibi.
Ya, evet, onu da yakalayamaz, doğru.
Düşünsene. Evet, bu dönem için bile bir şeyleri bize direkt dışarıdan geldiği gibi verilince kabullenmek istemiyoruz. Ama o uyarlama dediğimiz şey biraz daha o adaptasyon sürecini başarmış şeyler sanki bize daha yakınmış gibi geliyor.
Evet.
Kendimizden bir şey eklemeyi.
Yabancılığını biraz kırmamız gerekiyor, değil mi? Doğru söylüyorsun.
Evet. Burada bu şeyi belki farklılığına biraz değinebiliriz. Neden Karagöz'ü Hacivat'ı saymıyoruz? İşte bir Meddah'ı orta oyununu ilk diye söylemiyoruz, belirtmiyoruz da şair evlenmesine ilki koyuyoruz diye. O dönem, aslında o dönem değil. Burada bir farklılığa değinmek lazım belki. Tiyatronun o kendine has estetik üslubunu, o kurallarını barındıran ve yazılı olan ilk eser aslında Şair Evlenmesi. Karagöz ve Hacivat orta oyunu, yazılı bir metinleri olmayan, yazarları olmayan, hatta çoğunlukla doğaçlama oynanan oyunlar.
Ya da kültürel aktarımla ustadan çırağa geçen.
Evet, sahne. Evet. Daha böyle sahnelenen oyunlar, evet. Gösterim olarak birbirleriyle aynı ama edebi bir tür olarak baktığımızda ilk diyebileceğimiz şey burada şair evlenmesi oluyor.
Hı hı.
Diyebiliriz diye düşünüyorum.
Burada şey bilgisini de verelim. Önce gazetede tefrika edilmesini, sonra kitap olarak basılmasını. Yani yayımlanmış bir eser dediğin gibi.
Evet, bir metin olarak o döneme kadar mesela hiçbirinde bir metin olarak yazıldığını görmüyoruz. Ama tiyatro dediğimiz edebi bir tür olarak inceleyebileceğimiz şey o yazılı dile muhtaç bir şey aslında. Ama bu arada Fransa'ya gittiği zaman şeyle ilgili, Şinasi ile ilgili şunları biliyoruz. Molière'i çok okuduğunu ve Molière'den çok etkilendiğini biliyoruz. Mesela Zoraki Hekim'den, işte Zorla Evlenme piyeslerinden, oyunlarından çok etkilendiğini görüyoruz. Bize gelip yine böyle bir şey yazması da belki manidar olabilir. Ama burada direkt şey de diyemiyoruz.
Hı.
Ama bir uyarlama olarak yazmış da diyemiyoruz. Aslında Molière'den beslenmiş. Evet, Karagöz ve Hacivat'tan, orta oyunundan beslenmiş ama bir ayağı da Fransız edebiyatında.
Evet, beslenmek doğru kelime.
Molière'e dayanan bir yönü de var. O iki şeyi birleştirmiş olması, işte o pergelin ayağı diyoruz ya hep. İki şeye birden pergelin ayağının basmış olması belki onu başka bir öneme taşıyor diyebiliriz sanki.
Doğru, doğru söylüyorsun. Güzel oldu.
Feyza, bu Şinasi ya da şair evlenmesinin tarihsel süreçteki önemine dair ekleyeceğin başka bir şey varsa ekleyelim. Yoksa yarım saatimiz dolmak üzere. İstersen ilk ders böyle Tanzimat tiyatrosu diye genel bir giriş olsun. Bir sonraki oturumda da yakın okumaya geçebiliriz. Ne diyorsun?
Olur, şey de olur. Yakın okuma sırasında da mesela gideriz. Aa, bu yönünde bu bakımdan önemliydi diye yakın okuma sırasında da belirtebiliriz diye düşünüyorum.
Ha, doğru. Doğru, orada da atıf yapabiliriz. O zaman şimdilik bunu burada tamamlayalım.
Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ediyoruz güzel katkıların için. <laughs> Hoşça kal.
Teşekkür ederim.